Mesut.
Efendim?
Durum ne?
Adamlar burada, yerimizi aldık.
Murat yolda, dikkatli olun.
Anlaşıldı.
Ben bir tane daha alabilirim.
Bir şey mi diyecektin?
Biraz fazla olmuyor mu?
Görev icabı. Hadi oyna. Şşt! Bir tane daha yollasana.
Şah.
Ne yaptın sen? Bak neyin ayağında o.
Hı? Bir dakika, bir dakika. Şunu geri alayım.
Atı sür, atı sür. Karışma.
Ee, fırlama çıksam. Yok. Olmaz. Heh, bunu.
Mesut Bey.
Mesut.
Memnun oldum.
Pardon.
Mesut birkaç ay önce katıldı bize. Özel harekattan geldi. Güneydoğu'da psikolojisi biraz bozulmuş.
Yeşim, anlamıyorsun bak, berbat bir gün geçirdim. Hala merkezdeyim.
Çocuk hazırlandı. İki saattir seni bekliyor. Biz çıkacağız, çıkamıyoruz. Çakıldık kaldık evde. Bu senin yaptığın hikaye. Çocuğun psikolojisini hiç düşünmüyorsun. Oturmuş öyle seni bekliyor.
Tamam tamam uzatma.
Aha, evet evet diyorum.
Birazdan orada olurum.
Acele et.
Uzatma dedim ya, uzatma.
Tamam, <laughs> becerebilecek.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Ne o? Aksilik mi çıkardı?
Her zamanki hali.
Babam niye gecikti anne?
İşi çıkmış canım. Az sonra gelecek.
İyi, ben kapıya çıkıyorum.
Yeşim. Aşkım. Artık evli olduğunu bir ara eski kocana münasip bir dille hatırlatırsan iyi olur.
Çıkan çatışma sırasında jandarma uzman çavuş şehit oldu. Aynı operasyonda erler de mayına basarak hayatlarını kaybetti.
İyiyim. İyiyim ya sen? Çocuklar. Çocuklar nasıl?
Saat üç yönünde. Bunlar havan mermisi. Aa! Bacağım nerede?
Ne o? Bir şey mi diyecektin?
Ee, evet, e, ben ben biraz şey...
Aa, Nihat, izin verir misin?
E,
Ben hallederim lütfen. Saatten haberin var mı senin? Bütün programımızı alt üst ettin.
ya beklenmedik bir iş çıktı.
Hangi meyhanede?
Eşim.
Tunç uyudu Mesut. Bu kapıda seni saatlerce bekledi. Babam nerede diye sayıklaya sayıklaya uyudu.
Özür dilerim.
Bak, ya babalık hakkını kullan ya çek git çocuğun hayatından. Bizi de rahatsız etme.
Hı hı. Alır mısın amirim? Yok.
Geçenki çatışmada helikopterden helikoptere atlarken şarjör değiştirmiştik.
Hı.
Olmaz. Görevdeyim. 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 Görevdeyim.
Dinlen biraz.
Olmaz dedim.
Adamları hakladık Beşir.
Dikkatli olmak lazım. Gevşemeye gelmez.
Sınıra kadar takip ettik. Tam sınırda, sınırda bindik tepelerine. Beşir, Beşir, iyi misin?
İyiyim. Sen?
Bacağımdan vurdum.
Çocuklar nasıl? Çocuklar nasıl?
İyiler.
Bizden kayıp var mı?
Hayır yok. Bizden hiç kayıp yok. Hem niye olsun ki? Biz çok güçlüyüz Beşir. Sağlamız. Bize bir şey olmaz. Bize hiçbir şey olmaz. Niye olsun ki ha? Niye olsun? Niye?
Hasip, Necmi, Tahir. Çoktandır görmedim onları. En son Nizip yolunda.
İyiler.
Gördün mü onları?
Gördüm.
Selam söyleseydin.
Hı hı. Söyledim. Onların da selamı var.
Bana bak. Ne işin var senin burada?
Oğlumu göreceğim.
Hadi, hadi defol git buradan hadi.
Görüp hemen gideceğim.
Hala ne yüzle geliyorsun? Utanmıyor musun bizi rahatsız etmeye?
Bak Yeşim Hanım. Yani oğlumu göreceğim. Bir sefer görüp gideceğim. Ha?
Hayır, şimdi gidiyorsun hemen.
Ya oğlumu göreceğim ya.
Git yoksa polis çağırırım.
Ya oğlumu gösterin bana ya.
Ee, yeter be yeter. Hadi defol git buradan.
Nihat, bırak şunu, içeri gel.
Allah'ın cezaları. Oğlumu görmek istiyorum. Lan bir kere.
Deli bu herif. Sırılsıklam deli.
Bu defa haddini aştı.
Anne,
Tunç.
bir şey mi oldu?
Yok canım, bir şey yok. Gel yatırayım seni.
Alo, polis merkezi mi? Bir şikayette bulunacaktım. Biraz çabuk olur musunuz? Alo, adresi veriyorum. Ya mecbur muyum ben bunları çekmeye, mecbur muyum?
Allah'ın cezaları.
Efendim. Evet. Tamam, geliyorum.
Ne olmuş?
Yok bir şey hayatım. Gitmem lazım.
Rıza Baba. Amirim. Baba. Ben...
Biliyorum.
Baba ben...
Tamam aslanım, tamam. Biliyorsun başka bir kimlikle yatıyorsun burada. Gerçek kimliğini kimseye açıklamayacaksın.
Hı hı.
Şimdi söz vermeni istiyorum. Ama bana değil, kendine söz vermeni istiyorum. Yüzüme bak. Söz veriyor musun?
Söz veriyorum Rıza Baba. Kendime de sana da söz veriyorum.
Kurtulacaksın evlat bu alkolden. Sen ölümü bile atlatmış adamsın. Ölümü bile anlıyor musun?
Hastamızın iğne zamanı.
Gene görüşeceğiz.